Start verildi ve koşu başladı.
Ben rahat uyuyamıyorum. Senin gibi, senin gibi.
Şey öğrendim. Kelle paçanın gerçekten kelleden yapıldığı için adı kelle paçaymış.
Vallahi de sırf bu sebepten <laughs> ananı ne oluyor yine, obsesyonlarım tuttu. Sikeceğim.
Koyayım ya.
Vallahi de sırf bu sebep.
<laughs> Oğlum ben bu adam videoları denk geliyorum. Bu adam çok ciddi değil mi normalde yani?
Vallahi de sırf bu sebepten <laughs> ananı ne oluyor yine, obsesyonlarım tuttu.
Bu ne koyayım ya.
Kanka öldü de senin üç kişi var şu an.
Devrimci kuş be.
Bican abi.
Bir can. Helal lan sana güvercin. Sedat Peker adamın adı ya.
Tabii daha fazla olduk ama.
Allah Allah. A I'dir o.
Amına koyayım. Noel Baba'nın bizim evde işi mi var? O şömin olan yere gidiyor. otuz üçlük boruda nasıl geçsin adam? Noel Baba, Noel Baba. Bir de dirsek koymuşuk köşeye. Burada nasıl sığsın? Zaten şişman kodumun oğlu. Var.
Abi sobalı eve mi gelsin oğlum? Zehirlenir inene kadar. Hiç düşünmüyorum bu adam. Bunu, bunu biz geçen de buna denk geldik ya. Bu videoyu niye sürekli görüyoruz biz? Son beş gündür bu videoyu görüyoruz. Abi kediler mikrofon sesini açmış full bu arada. Niye söylemediniz ya? Kanka söylesenize ya, kulağınız patlıyormuş ya. Bayrak da var. Bu ne lan, don mu? Ha. Sana dünya kadar para dedim. Pişerken küçülmene izin veremem.
看你这体格，应该挺能吃劲儿的吧？
我吃劲儿。
那我给你好好摁啊。
摁吧。
Talk to me on the microphone.
Am I a stunner girl now?
Oh hell nah, you a nigga, cuz. Oh hell nah.
Biz birini durduracağımızda böyle durduruyoruz. Onu uyarı yapıyoruz. Canın sıkıldığında, böyle keyfin olmadığında herhangi polisin yanına gidebilirsin. Hiç korkma.
Amerika'da kilisemde ne yiyorum? Hadi gelin birlikte bakalım. Köfteli hamburger vardı ama yani köfte miydi başka bir şey miydi hiç bilmiyorum. Köfteye benzeyen yanı yoktu. Yemekten o kadar midem bulandı ki böyle şeyler aldım.
Oo, hayır. Aynı makyaj masasını sağ al çalışmasını büyüt.
Bu sefer Gülçenk fena.
Gerizekalı Gemini. Otobusu su bastı.
Ya seni so... Geri çık ya. Allah aşkına bu ne ya? Ya seni süreceğim arabanın içine sokayım ya. Ya Rabbim ya, bu oldu belli zaten ya. Hiç mi görmediniz ya? Abla bir dakika. Abicim geri çık sen.
Bu gerçek değil bence ya.
Ya seni so... Abicim geri çık ya. Allah aşkına bu ne ya? Ya Arabanın içine sokayım ya.
Çok gerçek gibi ya.
Ya Rabbim ya, bu oldu belli zaten ya. Hiç mi görmediniz ya? Abla bir dakika. Abicim
Şu kaosu tatmak istiyorum.
Gerçek değil abi. Manyak bu adam.
Arkadaşım bana ilk siparişimde...
İyi misin lan sen ha?
Arkadaşım bana ilk siparişimde zorluk çıkarttırma. Al abi bunu sana tam pizza getir. Anladım tam pizzayı. Zaten yemişim bin kilo olmuşum.
Enteresan bir ortam.
Now we're going to run a few tests. This is a simple lie detector. I'll ask you a few yes or no questions and you just answer truthfully. Do you understand?
Yes.
Sus la. Sus la. Sus la. Bunu daha bugün gördüm ya. Dedim ki buna gülmem.
Ama o ne ya?
Neredesin Pango? Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok.
Hı.
Sana para göndermek için ekin ektik, ot bitti, soğan ektik, bitti. Elimize geçen iki yüz elli bin liranın ellisine anam dedi darak alak, ablam dedi alak. Anana darak aldık, ablana aldık. Geri kalan iki yüz bini sana gönderiyor.
Torunum, bizim zamanımızda gülçen yoktu, hanım osuruğuyla soba yakardı, ona gülerdik.
Oğlum bu ne biçim kedi lan? Kedi mi köpek mi lan bu? Köpek değil mi bu? Köpek o. Ha, zaten köpek hareketleri yapıyormuş, evet. Pati atıyor sandım da.
In tonight's pressure test, you'll be cooking with something you've all worked with before. It is chicken.
Stereotiplere gülmeyelim. Bu da A I. Kanka. Yok abi, gerçek ya. Ya oğlum nasıl gerçek? Gerçi adamlar Hintli. Yok A I ya. Tabii A I yani. Tabii ya. Ya Allah Allah, ben de anlatıyorum ya Allah aşkına ya.
Bu işe ilk başladığım zamanlar e, çok yadırgandım. Kimse yapamazsın, güvenmediler, inanmadılar. Bu kadar erkeğin içinde hani yapamazsın, edemezsin gibi gibi şeyler söylediler. Bu olay da e, nazardan oldu. Hani direkt paylaştık. Aradan bir iki saat geçti. Direkt kaza oldu. Hani hep
Ya biz yaptığımız meslek icabı sıkılıyoruz ama dışarıdaki insana heyecan veriyor bu iş. Zannediyorlar ki her şey bizim elimizde. En az on beş sene vereceksin bu mesleğe kendini kardeşim. E olursun, olduğun zaman da paraya para demezsin. Mevzu bu.
İnanılmaz işte.
Bugün eve biraz geç geldim. Hemen pratik bir şeyler yapayım dedim. Aklıma da beş tane yumurta kızartma geldi. Bir videoda izlemiştim. Ben de onlar gibi kızartabilirim dedim. Yalnız beş tane yumurtanın bir tanesi mutfakta kırıldı. İki tanesi kızartırken kırıldı. Geri kalanı da zaten soyarken darmadağın oldu. Az bir kısmı kaldı. Bununla ben doymam dedim. Çünkü yeterince protein olmadı. Elbette ki ortalık berbat oldu. Her tarafa yağlar sıçradı. Bana tamamen iş çıktı. Yani bir de ortalığı temizlemem gerekiyor. Bir de yumurtanın çoğu kabuklarla birlikte gitti zaten. Bir kısmı eridi.
Bu ne ya? Hı?
People say if you got a vest on and a clipboard, you can get away with anything. So let's go check it out. See, guys, it is just this easy, bro. It is this easy. It is this easy, bro. Oh my gosh!
Is the cactus your best friend?
Dutch. Dutch. I hate
Allah Allah. Hı?
Want her goofy butt warned and out of here if she keep on. This is serious city business. It ain't a laughing game in your school.
I believe goofy butt.
You hearing wrong. I said goofy. I said goofy, laughing.
Şimdi istersen buraya gel. Bu tarafa gel şimdi. Arada bir dikkat, oradan şey olmasın.
Erzurum mitinginde biri Tansu Çiller'e "Abla pıttığını yerim" diye söyler. Bunun üzerine Tansu Çiller yanındaki korumasına "Pıttık nedir?" diye sorar. Koruma utancından doğruyu söyleyemeyip "Yürek anlamına geliyor efendim" deyince Tansu Çiller "Ablanızın pıttığı size feda olsun" diye tarihi bir söz söyler.
Hı?
高端设计，下楼梯肚子痛了，蹲个坑，洗个手，再下楼吃饭喝酒。
Nasıl ya? Drive by. Nasıl gülmüyorum mu? Birkaç tane hiç komik olmayan şey gördüm. O yüzden böyle bir hiç komik moduma girdim yani.
Because I gave it to her.
Three, third place goes to Brian. Uh-oh, somebody beat Brian. Okay, second place goes to Lily. And first place goes to... Doo, doo, doo.
Daha gülmem gibi.
Gülçen, Gülçen, kaybedilecek mi nabızlar tutuldu.
Ben bunu çok önce izlediğimden dolayı artık.
I challenged my dad to a one v one.
Are you ready? Bet, let's do it. Let's do it. Let's do it. Here we go.
Babası yok. Ee, Tatlıydı. Ne bu? Hı?
Sorry, wrong number. Wrong number. I told you wrong number.
Wrong number.
I said wrong number. Wrong number. Wrong number.
Meteor Shaver mı?
It is just cold as can be out here.
Bir uzatmalara kalan belki güleriz.
Hadi bir uzatmalar gelsin.
Misery.
Bir uzatmalar gelsin. Uzatmalar çağrılıyor. Uzatmalar geliyor. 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 beş dakika uzatma alındı. Sadece beş dakika. yirmi on beşte görüşürüz. Bu ne kanka? Bu gerçekten kedi o kadar şişman olabilir mi ya?
Modlar caktırmadan komik olmayanları silecekti sözde.
To dress like Miles Morales instead of Peter Parker.
Because I'm black.
Oh, that's the reason?
Yeah. Um, I'm looking for um.
Hmm.
Rekordu rekordu dedi defol. Bir çıtır yaşanmış deformasyon. Alo'da patladı gerek lokal. Karabağlar sanayi lokasyon.
Hı?
That's why I'm so sick of these bitches. I bet now you around, you won't think something lie. You won't say something lie. I don't understand how you gonna understand.
Bundan çok fazla gördüm.
All right. So Cruz is supposed to be on vacation all the way through January, but uh, we had a little situation a couple of weeks ago. Uh, we had a very famous photographer, an outstanding photographer come.
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Uzun bir sefer.
Mal kedi. Ha?
Bugün Gülçen ucu gibi sanki. Abi ne dersin?
Üçü çeyrek geçiyor su.
Yüzüm cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor.
E süper, sadece içini yiyenler için işte.
Taneyim. En ucuz çantam yetmiş k. Ben ne yaparsam sizin.
Satrançla nasıl kavga edersin ki?
Güldüğünüz şeyleri değil, Kaan'ın güldüğü şeyleri atın diye uyarı geçmiş. Yürü be, helal be basyon be.
Kayseri'ye gelince ananın yerine gelmek lazım. Gerçekten ürünleri muhteşem. Hele hele sucuklu yumurtasına bayılıyoruz. Özellikle Kayseri'ye geldiğim zaman yeri seçiyorum ve ananın yerine geliyorum. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Muhteşem.
Ana da yer oğlum.
Evet arkadaşlar. Silopi'den İbrahim Acun kardeşimizin kuşları. Maşallah, maşallah,
Nerede?
Böyle gülmeyip gülmeyip gidip ilk kediye gülecek birazdan amına koyayım.
maşallah, emeğine sağlık.
Yok ya, ben bugün bayağı yorgunum, o yüzden büyük ihtimalle bak. Böyle yorgun olmayıp bir gün olursa o zaman güldü, gülüyorum, fark ettim kendim.
Yeah.
Chubby cheeks. Ah, la, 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 la.
Bebekler random kusuyor ya. Çok korkunç. Hı? Öğren Brian.
Excuse me, I don't know whether I can do this. I'll do the best I can, though. So I'm not feeling.
All right, it, we're getting near lunch, and I know you're a little...
Yeah. Well, it was the salmon. Sometimes you just get, <laughs> excuse
All right, well then let's, we'll start.
Ne? Ne? Yam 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 yam.
Allah'ını seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim.
Bu da son. Bitti koyayım. Dur neyse burada durayım da bari. Biraz daha kalsın. Abi gülme çenk böyle ama. Gülme çenkte böyle bir şey var. Bazı haftalar altına, bazı haftalarda böyle olursun. Bunu kabul edilmiş bir şeydir yani. Bunu bilmek lazım. Bunu şey yapmak lazım. YouTube tayfaya atınca bazen YouTube tayfa ağlıyor çünkü.
Eski gülme çenkler nerede nerede eski. Eskiden de öyleydi ki ya gülme çenk. Bazen de kaybetmekle kazanmak arasındaki ince bir çizginin ucundasındır yani, anladın mı? İşte böyle bir hissiyat olması lazım gülme çenkin. Yani bazen işte o kaybetmekle kazanmak arasındaki çizgide olmuyorsun. Direkt o çizgi götün ya ya yani ya.
Enes Batur YouTube'a geri döndü. İşte dönüşünü yaptığı şarkı. Ben Enes.
Arkadaşlar AIDS'in hastalık olduğunu ben biliyorum. Siz şakayı anlamadığınızdan dolayı biraz üzülmeniz lazım bence şu an gerçekten. Bizzat ben kendim